Ülkemizdeki elim deprem felaketinin öğrenilmesinin hemen ardından Almanya'daki Türk toplumu kenetlenmiş bir vaziyette bölgeye acilen yardımları göndermek üzere bir araya geldi. Başkonsolosluğumuzun da koordinasyonunda Ankara'dan, Türkiye'den gelen, Büyükelçiliğimizden gelen talimatlara uygun bir şekilde derlediğimiz, birleştirdiğimiz yardım malzemelerini, aynı yardım malzemelerini Dortmund'daki Onur kardeşimizin bu dükkanında gayet nizami bir şekilde istifleyerek tırlarımıza yükledik. Ben burada Onur kardeşimize ve onunla beraber bu anlamda hizmet veren, emek veren, gece gündüz durmadan çalışan arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bizim uzaktan bu Almanya'dan Türkiye'ye yap- yapabileceğimiz en büyük yardımları bu şekilde yapabiliyoruz. Kenetlenip bir arada hep birlikte gücümüzü birleştirerek zor durumda olan vatandaşlarımıza yardımlarını bir an önce ulaştırmak üzere gece gündüz demeden, mesai merhumu bilmeden çalışan arkadaşlarımıza ben yürekten, canı gönülden teşekkür ediyorum. E, afet bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır, e, metanet diliyorum. E, o bölgede e, inanılmaz bir e, coğrafi alana yayılmış olan afet bölgesinde e, yoğun bir gayret ve çaba içerisinde olan e, vatandaşlarımıza, gönüllülere de e, bu anlamda sizin aracılığınızla e, güç ve e, sabır e, diliyorum. E, bir kez daha Onur kardeşim çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Yerinizi açtınız, tırlarınızı e, bu amaç için e, kullanıyorsunuz. E, Allah sizi e, bu anlamda e, gerçekten e, yardımlarınızı görecektir diye e, düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de herkese buradan teşekkür etmek istiyorum. Üç günden beri yardım eden herkese, buraya paketler getirenlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah bin razı olsun. Umarım tırlarımız bu gece yola çıktıktan sonra en yakın zamanda e, o bölgelere ulaşır. İnsanlara bir faydamız olur ve e, herkese başımız sağ olsun. E, iyi günler diliyorum efendim.
Biraz daha ben uzak olduğum için yani acaba diyorum daha iyi koordine oraya gidip şey yapabiliriz yani. Hani yardım ama bu orada değilse o, o, orada kendisini yönlendirecekler.
Tamam.
Nereye deniyorsa oraya. Biz zaten çok şey yok. Bir de yani onların sıkıntı değil.